Ulan hayvan herifler! Siz nasıl adamlarsınız ha? Bir tane kırık herifle başa çıkamadınız. Geri zekalılar!
Behram Bey, sizi istiyorlar.
Ne var? Ver. Alo. Evet başkanım. Evet, bazı küçük pürüzler çıktı, malı sevk edemedik. Haklısınız. Ha, peki. Siz nasıl emrederseniz. Ben her şeyi ayar... Görüyorsunuz değil mi lan? Ha? Malı acil çıkartın, sonra da toparlanın gelin diyorlar. Ulan hepimizin kafasına sıkacaklar. Hepimizin. Aa! Acil diyorum Savaş, acil. Benim hemen malı çıkartıp ortadan kaybolmam lazım sonra.
Senin kafan yerinde mi? İyi misin? Polis her yerde seni arıyordur. Ben olsam topuklarım bir saat bile durmam.
Örgütün malı o. Nereye bırakıyorum burada? Sen uçak muçak bir şey ayarla, çıkartalım malı.
Çok riskli.
Risk benim birader.
Olmaz, bizi de yakarsın.
Yahu bir şey olmaz. Bak sıkacaklar kafama tepedekiler. Sana 2 katını veririm kendi hesabımdan.
Bu fena bir teklif değil.
Ey sen ayarla bir şeyler işte. Haberi falan da yoktu derim. Yani sen yırtarsın.
Tamam, bakarız.
Ey sen yarın ayarla bir şeyler.
Maraşlı'yı öldürmeden mi gideceksin?
Ben kendi canımın derdine düşmüşüm. Kim bilir hangi deliğe girmiştir şimdi o it.
Nereye girerse girsin, ben bulurum. Eğer istersen sana da haber verebilirim.
İyi, ver tabii o zaman. Onunla da hesabımızı görüp öyle gidelim.
Güzel.